Hepinize merhaba arkadaşlar. Köyümüze bir kar yağışı vurdu arkadaşlar. Acayip bir kar yağışı var şu an. Traktörümüz Timosan dondu. Çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar karın kalınlığını görün. Çok kalın. Traktör çalışmıyor. Ben de denemeye geldim. Yürüyemiyorum şu an kardan. Sesim gelmez çünkü ağzımı kapatmışım. Şu anda arkadaşlar soğuktan, nasıl bir soğuksa yani. Bak traktörün tekerinin buradan buz tutmuş. Soğuğu buradan anlayın arkadaşlar. Çıkmıyor. Çok soğuk. Bakın buraları full buz tutmuş. Oğlum motor çok soğuk lan. Bunun çalışacağına ben inanmıyorum. Ramazan geldi Ramazan. Arkadaşlar sizin de Ramazan ayınız kutlu olsun. Acayip bir soğuk var lan şu an. Uf, arkadaşlar çok soğuk. Zaten ben geldim 2-3 deneme yaptım. Dedim bakayım çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Azıcık duralım arkadaşlar 2 dakika. Motorun ısın azıcık dursun. Şöyle koltuğu açalım. Oğlum da kar olmuş lan. Dur. Kele. Of. Çok soğuk lan. Çok soğuk. Çalışacaksın. Hasan. Çalışacaksın. Şimdi arkadaşlar deneyelim. Lan basamıyorum. Debriyaja basamıyorum. Nasıl bir soğuk var? Sesi boşalak. Uçar. Deneyeyim mi lan? Çalışmıyor lan. Nasıl bir soğuk varsa bak. Gösterge hemen gidiyor. Kendini hemen kapatıyor motor. Dur bir doluyu alıp deniyor ki. Doluda denet. Bir sesini dinleyelim. Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle tutayım ki. Evet.
Kilitliyor hemen kendini motor. Çok soğuk olduğu için kilitliyor hemen. Bu anca takviye falanla kendini çalıştırır. Bak bilseydim dün halıyı koyardım ya. Bak kontak açılıyor. Bak kontak açık şu an. Açık. Şu anda şunu kapatalım. Isınma tuşuna bas. Al, basıyorum. Bu ne açık? Geç içine. Dur şimdi. Lan. Ha. Hı, basıyorum ha. Çalışmıyor. Göstergeye bak. Durun arkadaşlar. Öyle bir dursun şimdi bu. Gaza basarak deneyeceğim ama bakalım çalışacak mı? Yok, yemiyor arkadaş. Motor kendini çok pis kilitlemiş. Debriyajına da basılmıyor ki Murat. Çok sert. Bakın arkadaşlar. Kilitliyor kendini motor. Yok, çok soğuk. Bir iki çalışmaz ya. Biz bunu anca ben gidip hangi şeyini getirmem gerek. Pazar günü arkadaşlar şey yapalım. Zaten yarın gideceğim, bu krala biraz daha süs getireceğim. Ne varsa alacağım işte böyle. Bak bak. Şeyini açmayı denesem bir. Ay, şeyi kapatak lan, çok soğuk. Gel, gir içine git. Yok. Çok soğuk. Çalışmıyor arkadaşlar. Yani garajda ama garajda olmasına rağmen garajda bir işe yaramıyor zaten. Biz bunu güneşten korunması için yapmıştık. Güneşten korunsun diye yaptım. Ama şey olmuş. Güneşten korunmasın diye yaptım ama hiç soğuktan korumuyor. Neyse bir arkasına bakalım, arkasında bir şey olmuş mu? Olmamış mı bir şey değil mi? Motorum niye böyle diyorsun? Ya, arkasında da bir şey olmamış. Bak yüksekliğe bak. Ben şöyle yüksekliği işte.
Buz tutmuş. Baba sonra temizleyelim de. Evet arkadaşlar. Böyleydi. Çalışmıyor. Üstüm dört kar oldu lan. Uf, çalışmıyor arkadaşlar yani çok soğuk. Ben ancak bunu Furkan gelip motoru getirip çalıştırmam gerek. Kontak yapmamız gerek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ramazan ayınız tekrardan kutlu olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı, beğenileri atmayı unutmayın arkadaşlar. Oruç tutanlar beğeni atabilir mi arkadaşlar? Zaten arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bir Timosan daha var Seyitgil'in. Aa, içime kadar gidiyor. Bak Timosan. Şurada duruyor. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Oruç tutanlar beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.